Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. AYT Fizik Dalga Mekaniği Ünitesi Çift Yarıkta Girişim Young Deneyi konusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar burada ışığın biraz önce işlediğimiz, daha doğrusu bir önceki videoda işlediğimiz su dalgalarındaki girişim gibi girişim yaptığını göreceğiz arkadaşlar. Bunlar benzer özellikler gösterir. Birçok açıdan benzer olacak. Öncelikle sağlaması gereken şartlardan bahsedelim. Işığın şu şekilde gelmesi lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışık tek fazdan ve tek dalga boylu ışık gelmesi lazım. Şurada iki tane yarık görüyorsunuz. Bu yarıkların olabildiğince birbirine yakın ve olabildiğince küçük olması lazım ki ışığın dalga boyundan küçük olsun arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki ışığın dalga boyunu ne kadar büyük seçerseniz aslında o kadar girişim elde etme ihtimaliniz artar. Çünkü su dalgalarında da olduğu gibi şuradaki bu genişliğin dalga boyundan küçük olması lazım. Ve perdeyi ne kadar uzağa koyarsanız da arkadaşlar o kadar iyidir bu girişimleri elde edebilmek için. Burada max ve min noktaları dediğimiz şey bu dalgaların çukur tepe çukur tepe çukur tepe olduğu yerler minimum oluyor. Çukur çukur ya da tepe tepe olduğu yerlerde maksimum oluyor. Gördüğünüz gibi maksimum olan yerlerde ışık görürüz. Fakat minimum olan yerler karanlık olur arkadaşlar. Merkez noktasında, merkez çizgisi üzerinde aydınlık görürüz. Ondan sonrasında karanlık aydınlık, karanlık aydınlık, karanlık aydınlık şeklinde simetrik olarak devam eder arkadaşlar. Young deneyinde ışık dalgaları olaylarından hangilerini gerçekleştirir diye bir soru gelmiş arkadaşlar. Bir kırınım gerçekleştirir değil mi? Kırınım bu boşluktan geçtikleri anda ışık dalgaları nasıl olur? Kırılırlar arkadaşlar. O yüzden de birbirlerine girişirler zaten daha sonrasında. Şu şekilde kırıldığını görüyoruz. Kırınım olur. Kırılma olmaz. Kırılma neydi? Işığın yoğun ortamdan, kırıcı ortamdan daha az kırıcı ortama ya da tam tersi geçtiği durumlarda kırılma gerçekleşirdi. Ve girişim de gerçekleşir biliyoruz. Belli şartlar sağlandığında girişim de gerçekleşir. Çift yarıkta girişim deneyiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Işığın dalga karakterinin kanıtlarındandır. Doğru. Yarıklardan kırınıma uğrayarak geçen dalgaların girişimiyle aydınlık karanlık saçaklar oluşur. Doğru. Maksimum noktaları vardı hatırlarsanız. Aydınlık saçaklar daima beyaz renklidir. Hayır. Bu dalganın yani ışığın rengine bağlıdır. O yüzden cevabımız 1 ve 2. Şekildeki düzenekte tek dalga boylu kırmızı ışık kullanıldığında perdede kırmızı aydınlık ve karanlık saçaklar gözlendiği halde tek dalga boylu mor renkli ışık kullanıldığında aydınlık ve karanlık saçaklar oluşmuyor. Bu durumun nedeni hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar biz ne demiştik konuyu anlatırken? <coughs> Işığın dalga boyunun büyük seçilmesi lazım. Kutu sayamam Formülünde en aşağıda mor var, en yukarıda kırmızı var. Dalga boyu en büyük olan neydi? Kırmızıydı. En küçük olan neydi? Mordu. Bakın dalga boyu düşmüş demek ki. Dalga boyu düştüğü için de biz bir girişim görememişiz arkadaşlar burada. Demek ki sebeplerimizden biri bu olacak. Bakalım. Mor ışığın dalga boyunun kırmızı ışığın dalga boyundan küçük olması doğru. Mor ışığın yarıklardan geçerken kırınıma uğramaması. Dalga boyu küçük olduğu için demek ki bu genişlik dalga boyundan daha büyük olmuş. O yüzden kırınıma uğramamış. Kırmızı ışığın şiddetinin mor ışığın şiddetinden büyük olması. Şiddetle alakalı bir şey söylemedik. Cevabımız Ceyhan. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.